Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in sağ kolu olarak da bilinen Kremlin Sözcüsü Dmitry Peskov, Yunan medyasına konuştu. Yunan televizyon kanalı Antenna T V'ye konuşan Peskov, Türkiye ile Yunanistan'ı karşılaştırdı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili yorumlarda bulundu. Peskov, Rusya'nın Yunanistan'la olan ekonomik işbirliğini geliştirmek istediğini söyledi. Peskov, “Bizde Yunanistan ekonomisine yatırım yapmak isteyen çok sayıda Rus şirketi var. Biz Türkiye'de yaptığımız gibi dev hatta mega projeler yapıyoruz. Elbette her projeye Yunanistan'dan izin çıkmıyor. Örneğin Türkiye'de Akkuyu Nükleer Santrali'ni yaptık fakat maalesef nükleer enerji Yunanistan'da yasak” dedi. Peskov, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karar verici olarak rolüne de saygı duyduklarını dile getirdi. Peskov, Erdoğan, Başkan Putin'in takdir edeceği türde biri çünkü Putin de bir şey söylerse onu yapar. Bu önemli yorumunu yaptı. Peskov, Türkiye ile Rusya arasında birçok konuda yaşanan anlaşmazlıklarla ilgili de olmaması imkansız olurdu diyerek, fakat ne zaman iki ülkenin lideri bir araya gelse beş, altı, yedi saat oturuyorlar ve bir çözüme varmadan basının karşısına çıkmıyorlar. Her zaman bunu yapmayı başarıyorlar dedi. Peskov, Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilimde bir arabuluculuk pozisyonu üstlenmek isteyebileceklerini de dile getirirken, her iki tarafın da sakin olmasını ve bu sorunu çözmek için istekli olması çağrısında bulunuyoruz dedi.